Ben sana ne dedim Zaza? Benimle hasım olma demedim mi?
E ben sana ne dedim? Hasım olacaksam senin gibi bir yiğitle olurum demedim. Evime girdiğine göre sen iyi bir hasımsın.
Senin ne işin var İskender'le?
Sokaklar kime lazımsa ben de ona lazımım.
Sokaklar bana da lazım.
Heh. Senle sokağa çıksak mendil bile satamazdık.
Niyeymiş o?
E kimse ağlamasın. Mendile lüzum kalmasın istisin.